Abi. Geldiler.
O mu kıracakmış bizim ağzımızı burnumuzu?
Abim iyi. Estağfurullah ya. O, o şekilde yapmayalım da. Bir oturum azıcık konuşmasak mı ya Boğaz'a karşı? Çayımız da var biraz. Kaan'cığım yok mu çay? Karpuz, üzüm mü alalım biraz?
Ya abi kusura bakma ya. Bu kadar kalabalık geleceklerini ben de bilmiyordum. Yani bilsem çocuğa seni abime dövdüreceğim demezdim. Bir de seni orada yalnız bırakmış gibi oldum ama inan araya girmeye çalıştım. Hatta bir iki yumruk da ben yedim orada. Hem bir de o Derya'nın sevgilisiyim falan diyor ya. Sevgilisi falan değil. Derya beni unutmak için onunla çıkıyor.
Kaan, sana iki soru soracağım. Bir, dayağı sen yiyecektin. Bütün dayağı ben yedim. Neden? İki, bunu bana ne ara giydirdi bunlar?
Abi o gömlek...
Alo. Mecnun mu? Neredesiniz abi? Hemen geliyorum.
Oğlum senin benimle derdin ne diyeceğim? Kafama niye, niçin vuruyorsun ya?
Abi yıllardır bu anı beklemişim. Böyle bir tane geçireyim dedim. Bu arada artık büyüdüğüm için dövsem de döverim seni yani.
Yok ya. Nereye dövüyorsun ya? Hadi bir döv bakalım hadi.
Döverim.
Hadi. Hadi.